Arkadaşlar hepinize selam. Bugün size bir giyim videosu çekeceğim. Alışveriş demiyorum çünkü birkaç parça bir kıyafet göstereceğim. Bana iki tane sitenin hediye olarak gönderdiği ürünleri göstereceğim. Bir tanesi, aslında bu iki siteyi de çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir tanesi romwe sitesi, bir tanesi de Shein site. Eski Shein site, şimdiki Shein sitesi. Öncelikle Shein'den ya da öncelikle Romwe'den gelen iki parçayı göstereyim. İkisi de bana sağ olsun ikişer parça ürün gönderdi. Hepsini de ben seçtim tabii ki. Kendim beğenerek seçtim. Öncelikle Romwe'den iki parçayı göstereceğim. Dördünün içinde en beğendiğimi göstereceğim önce size. Bir tanesi şu. Orada ne renk çıkıyor bilmiyorum ama çok güzel şarap rengi. Şöyle İspanyol kollu, yarım kollu gibi. Şöyle hafif kısa kol uçları ve etek ucu fistolu bir üst. Bu bayağı baharlık, şimdiki havalarda giyme amaçlı bir bluz. İnce, yumuşacık bir penyesi var. Ben bunu neden aldım? Hem rengine bayıldım. Ben bordoyu, şarap rengini çok seviyorum, biliyorsunuzdur çoğunuz. Ayrıca ben fisto delisiyim <laughs> arkadaşlar. Böyle fistolu şeylere bayılıyorum. Bunu bayağı beğendim. Daha sonra siyah böyle yazın rahat rahat giyebilmek için dümdüz ve yaka bir bol salaş elbise aldım. Bunun da aslında hiçbir sorunu yok. Penyesi falan gayet iyi. Yakası şu şekilde V yaka. Kolları şöyle. Bunun tek üzüldüğüm yanı boyu çok fazla uzun. Tabii ben kısa olduğum için de bana uzun oluyor çoğu şey. Boyu bayağı dizde falan oldu. Kısaltması da zor olur bol geldiği için. Bir de iç gösterecek gibi bir hali var. Yani bilmiyorum, şu şekilde şuradan aşağıya doğru bayağı şöyle bol salaş iniyor. Rahatlığı çok iyi. Üstüme de gayet oldu rahat. Ama işte iç gösteriyor gibi, onu ne yapacağım bilmiyorum. Onun dışında bu Romwe'den gelen iki parçayı da gayet sevdim. Hani giyilmeyecek şeyler değiller. Kaliteleri de böyle aşırı derece kaliteli olmasa da penyeleri gayet yumuşak, giyilebilecek tarzda şeyler olduğunu düşünüyorum. Shein'den de iki tane elbise seçtim. Yazlık elbiselere taktım bu ara. Yazlık elbiseler almaya çalışıyorum. Ama bunlarda da sorun mu denir ne denir bilmiyorum. Aslında sorun değil, benim salaklığım. Bunlardan bir tanesini ben penye sanmıştım ve kısa kollu sanmıştım. O da şu. Şöyle asker yeşili, bende hiç göremeyeceğiniz tarzda bir renk.
Asker yeşili, böyle gayet tiril tiril kumaşı olan ve baştan aşağıya düğmeli. Önünde şöyle bir detayı var. Aşağıya kadar böyle bol bir şekilde gidiyor. Şöyle göstereyim kısaca. Bunu ben fotoğraflarda penye sanmıştım. Ayrıca kollarında böyle kıvırdıkları için ben bunu kısa kollu sanmışım. Aslında bu arkadaşlar uzun kolluymuş. Şöyle kıvrılıp düğmeyle kısaltmışlar meğerse. Yani iki tane yanılsamam olmuş bu elbisede. Ama tabii ki de ben bu şekilde de giyerim bunu. Uzun kollu da giyerim. Tam baharlık. Üstümde gayet güzel, rahat durdu. Bunun da tabii boyu bende dizde durdu ama bu çok kötü durmadı dizde. Bu arada bu elbiseyi de X small aldım çünkü bu elbise aşırı bol. O yüzden X small seçtim. Diğer seçtiğim elbiseyi de ben yine kısa kollu seçtim. Fistolu bir siyah bir elbise. Bunu da ben aslında böyle kalın bir penye olduğunu düşünmüştüm. Ama bunun da kumaşı biraz parlak, değişik bir kumaşmış. Yani daha şık yemeklerde falan, şık zamanlarda giyilebilecek bir kumaşı varmış. O da şöyle bir elbise. Önü V yaka, yakasının modeli, duruşu çok hoşuma gitti. Kollarında yine şu şekilde fisto var. Bunun fistolarını da bayağı beğendim. Bu da böyle bayağı dümdüz iniyor. Deminki gibi aşırı bol değil. Bu da böyle düz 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 bol bir şekilde iniyor. Ve bunun da yine etek ucunda kolunda olan fistolarından var. Ben fisto manyağıyım gerçekten. Çok hoşuma gidiyor fistolar. Bunun da oradan anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama kumaşı biraz parlak çıktı dediğim gibi. Ve bunu da şık zamanlarda giyeceğim. Şimdi beden konusuna gelelim. Bu arada bunlardan da Shein'in elbiselerinden de gayet memnun kaldım. Öyle dandik kalitede elbiseler değil, gerçekten değil. Hemen bedenlere geleyim arkadaşlar. İlk gösterdiğim şarap rengi fistolu bluzu small aldım. Bu arada bütün iki sitede de bütün kıyafetlerin ölçüleri yazıyor. Bedenleri yazıyor. Bedenin üzerine bastığınız zaman o bedende hangi ölçüler size gösteriyor. Mesela göğüs işte 80 santim diyor small'da. Kalça diyor 100 santim diyor. Hepsinin göğüs, kalça, bel santimleri yazıyor bütün bedenlerin. O yüzden hani pek riske girmiyorsunuz yani. %50 %50 de olmuyor. %70 eğer o ölçülere bakarak kendinize ayarlarsanız bedenleri, doğru bedeni alabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi o bedenlere bakarak biraz da bol salaş şeyler almaya çalıştım.
Dar modellere benden daha zayıfların bakmasını tavsiye ediyorum. Hani benden daha zayıfsanız dar modellere bakabilirsiniz. Sizin üzerinize tam olabilir. Hani bedenini, ölçüsünü ayarlarsanız. O yüzden ben pek dar tarzda pantolon, etek gibi şeylere güvenemiyorum ölçüleri yazsa bile. Riske atmamak için bol salaş şeyler aldım. Genelde hepsi de tam oldu üzerime rahat bir şekilde. Sorun yaşamadım beden konusunda. O siyah kısa kollu bol elbiseyi yine small aldım. Onun aslında X small da olsa olurmuş. Small'unu aldım çünkü yine çok geniş, bol bir elbise olduğu için o da gayet rahat oldu. Bu son iki elbiseyi de bunu medium aldım. Bunu iyi ki medium almışım çünkü small'unun kalça kısmında bir takılma olabilirdi hafiften, yani üstte yapışma gibi durum. Ben daha böyle düz, bol, rahat gelsin diye bunu medium seçtim yine ölçülere bakarak. Bu da yine gayet tam istediğim gibi oldu. Yeşil elbiseyi de X small aldım. En küçük aldığım o oldu arkadaşlar. Çünkü onun dediğim gibi aşırı bol bir modeli olduğu için, hani elbisenin modeli bol, o yüzden X small aldım. Ve gerçekten oldu yani X small giymememe rağmen. Bu arada hangi sitedeydi hatırlamıyorum. Shein olabilir. Romwe'de göremedim sanırım. Shein'de bütün ürünlerinin çoğunun altında müşterilerin yorumları da oluyor. Bazıları hatta fotoğraf falan da yollamış. Hangi bedeni aldıkları, işte beğenip beğenmedikleri, iyi mi kötü mü ya da üstlerine oldu mu. Bazıları işte üstüne giyip duruşunu falan çekmiş. Altta giyilmiş halleri de olabiliyor ekli olarak. Shein'de öyle bir avantaj var. Oradan kontrol edebiliyorsunuz. Kaliteli mi? Ürün beğenildiyse mesela o yeşil elbiseye mesela bütün insanlar çok beğenmiş, kalitesi falan iyi demiş. O yorumlara da bakarak riske girmeden rahat bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef kargo ücreti konusunda pek bir şey diyemeyeceğim. Ama ben daha önce bir iki alışveriş yapmıştım siteden de. Hangisiydi hatırlamıyorum. Kargo sanırım ürün miktarına ve ürün ağırlığına göre değişiyordu. O yani sabit bir kargosu yok. O yüzden kargoyu alışveriş ödeme sırasında görüyorsunuz. Bunlar dışında herhangi bir kötü bir şey görmedim. Ürünler elime böyle 15-20 gün arasında falan ulaştı diye hatırlıyorum. Öyle bir ayı falan bulmadı. O da güzel bir şey. Ben bayağı memnun kaldım. Yorumlara bakarsanız eğer, ölçülere kontrol ederek alırsanız sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Arkadaşlar böyleydi Shein ve Romwe'den seçtiğim kıyafetler. İki sitenin de ayrı aldığım 4 ürünün de linklerini aşağıya koyacağım. Oradan da kontrol edip bakabilirsiniz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere.